Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Gaziemir Lezzet Ala'da yemeğimi de yedim. Şimdi böyle oyun parkındayım. Bakın, top havuzundayım. Oh, böyle şey yüzüyorum. Arkadaşlar, şimdi size her tarafı göstereceğim. Oy. Oy, çok güzelmiş burası. <laughs> Çok iyi arkadaşlar, gerçekten çok iyi. Hemen gösteriyorum. Şöyle arkadaşlar, yukarı kat var. Allah. Top havuzuna kurtulayım, kurtulayım. Böyle. İşte Allah, <laughs> düşüyorum, düşüyorum. Ay. Biraz arkadaşlar kaydım. Ay, şöyle yer var arkadaşlar. Daha yukarı kat yok. Bir de aşağı kat var. Burası var ya, sarı yer. Aşağı böyle burası da var. Arkadaşlar, şöyle şurası var. Hemen şurada çıkayım. Arkadaşlar, şöyle bir yer var. Ay. Arkadaşlar, şöyle şura, şöyle şura var. O kadar. Şimdi birazcık top havuzunda arkadaşlar yüzeceğiz, eğleneceğiz. Arkadaşlar, şöyle çekmeye çalışacağım. Arkadaşlar, asla şey yok. Yani yasak değil arkadaşlar çekim burada. İstediğimiz gibi çekebiliyoruz. Arkadaşlar, şaka gibi. Böyle burada yüzeceğim. Ay. Ay. Çok güzel burası. Sizlerle birlikte arkadaşlar atlayayım bari buraya. Arkadaşlar, yüksekten atlayacağım. Hadi gelin. Şöyle. Arkadaşlar, çok yüksekten atlayamam. Bir yerimi falan kırarım. Şuradan arkadaşlar. <laughs> Allah. Oh. Neyse arkadaşlar, burası çok güzeldi. Hemen kapatacağım arkadaşlar. Part 1 hemen geliyor. Bay bay.